Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 491. sayfadayız. Ve bu sayfa Zuhruf suresinin 34. ayeti kerimesiyle başlıyor. Evet, bir önceki sayfanın son ayeti kerimesinde وَلَوْلَا اَنْ يَكُونَ النَّاسُ اُمَّةً وَاحِدَةً, İnsanların bir tek ümmet olması söz konusu olmasaydı, tek bir millet, لَجَعَلْنَا yapardık limen yekfuru inkar edenlere, bir Rahman, Rahman'ı inkar edenlere, li buyutihim evlerine, sukufen tavanlar, min fiddatin gümüşten ve mearice ve merdivenler, aleyha üzerine, yadharun inip çıkacakları merdivenler yapardık. Devamında bakın ve li buyutihim ve evlerine evvaben kapılar yapardık ve sururen ve koltuklar, aleyha üzerine, yettekiun yaslanacakları koltuklar verirdik ve zuhrufen ve nice süsler ve in başka değil küllü zalike bütün bunlar lemma sadece meta'ul hayati dünya, dünya hayatının metaıdır, yani geçici menfaatleridir. Vel ahiretu ahiret ise inde rabbike Rabbinin katında lil muttakin müttakiler içindir. Ve men kim ya'şu yüz çevirirse an zikrir rahmani, Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse nukayyid sardırırız lehu ona şeytanen bir şeytanı fehuve artık o lehu onun karin arkadaşı olur. Ve innehum elbette onlar leyesuddunehum onları engellerler anis sebili yoldan ve yahsebune fakat sanırlar ennehum bunlar mühtedun doğru yolda olduklarını sanırlar kendilerinin. Hatta nihayet iza zaman caena bize geldiği zaman gâle der ki ya leyte keşke olsaydı beyni ve beyneke benimle senin aranda bu'de uzaklık el meşrikeyni iki doğu kadar bir uzaklık olsaydı. Fe ise meğer ne kötü el karin arkadaşmışsın sendir. Velen yenfa'akum size bir yarar sağlamaz asla, fayda sağlamaz. El yevme bugün iz zalemtum çünkü siz zulmettiniz ennekum siz fil azabi azapta müşterikun ortaksınız. Efe ente sen mi tusmi'u işittireceksin es-summe sağıra ev yahut tehdi yola ileteceksin el umye körü. Ve men kimseyi kâne olan fi zalalin sapıklıkta olan mübinin apaçık bir sapıklıkta olan kimseyi. Fe imma bile nezhebenne biz alıp götürsek bile bike seni fe inna muhakkak biz minhum onlardan müntekimun öç alırız. Ev yahut nuriyenneke sana gösteririz ellezî şeyi vaadnâhum onları uyardığımız şeyi. Fe inna şüphesiz bizim aleyhim onlara muktedirun gücümüz yeter.
Festemsik, sen sımsıkı sarıl, billezî uhiye, vahyedilene, ileyke, sana vahyedilene. İnneke, kuşkusuz, inneke sen veya çünkü sen ala sıratın, bir yol üzeresin, müstakimin, dosdoğru, müstakim bir yol üzeresin. Ve innehu, muhakkak ki, şüphesiz ki o Kur'an le zikrun, bir zikirdir, leke, sana ve li kavmike, ve kavmine. Ve sevfe, yakında tus'elun, sorulacaksınız. Ves'el, sor, men kimseye erselna gönderdiğimiz min kablike, senden önce, min rusulina, elçilerimizden, ec'alna yapmış mıyız, min dunir rahmani, Rahman'dan, aliheten, evet Rahman'dan başka, aliheten tanrılar, yu'bedun, tapılacak tanrılar. Ve lekad erselna, andolsun biz gönderdik Musa'yı bi ayatina, ayetlerimizle ila Firavune, Firavun'a gönderdik ve meleihi, ve ileri gelen adamlarına. Fekale, dedi, inni, elbette ben Resulü, elçisiyim, Rabbil alemin, alemlerin Rabbinin elçisiyim dedi. Felemma, ne zaman ki caehum, onlara gelince bi ayatina, ayetlerimizle, izahum, hemen onlar, minha, onlarla yedhakun, alay edip gülmeye başladılar. Evet, burada sayfa bitiyor. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.